Game, Lee.
Well, Derek, we've seen an impressive style of football from them this season. Another performance like that today, and the title will surely be theirs.
O zaman dans.
90 minutes away, maybe.
And dispossessed.
Şş, ne oluyor? <laughs>
Foul there. Free kick awarded.
Ne var oğlum ikili mücadele?
Cristiano Ronaldo. And there to intervene. Now showing excellent vision.
Messi defansın gerisine.
He's managed to get in behind.
Messi. Messi plasesi.
Oh, that was a terrific stop in a 1 versus 1 situation.
Kaleci Szczesny başarılı.
Well, high fives all round for the goalkeeper. Absolutely fantastic.
Oh, punched clear. De Jong.
Kaçsana oğlum. Allah Allah.
Crossing possibilities.
Derslerine çalışmamışlar. Taç.
Oh, that's a really good authoritative tackle.
Tanç.
Throw in here. Sergio Busquets. Sergio Roberto. And he might be through here. It's gone in!
Yaz bunu Mehmet.
And what a pivotal goal it could be in terms of the title race.
Kırmızı pink.
Well, that has definitely thrown a spanner in the works. It's not over yet, but it's a big blow.
Stat yıkılıyor. Oho. Griezmann. Anons ki. No, nereye pas atıyorsunuz?
And take it away. Ronaldo. It's still there for him. Dybala. And here's Arthur.
Çok fena ping girdi.
Can he get them level?
Benim adama çarptı en son.
Well, body in the way. Magnificent defending.
Geldi mi kendine?
Titriyor bazen. Kırmızı işaretler yanıp sönüyor şu an.
Trek.
Sergio Busquets. Jordi Alba. A danger here as he runs at them. Poor pass under no real pressure. Oh, lovely ball.
Yok offside.
Messi just needs to remain composed. And the
Ne?
Yoktu be oğlum.
referee doesn't
Ama
Penaltı mı?
hesitate.
penaltı mı? Penaltı oldu Mehmet.
That is a spot kick.
Ne saçma bir şey.
Penalty given.
Mehmet oğlum.
Adam koşu yolunda ezildi ya.
Yellow card handed out.
Harbi nasıl penaltı oldu lan?
Bakalım VAR'a gidelim. <laughs> <laughs> Ne saçma bir şey.
İstediğin yere git Mehmet. Adam. Adama kaymışsın.
<laughs> Ben onunla bakmıyor bile.
Ben bilmem.
Oho, hep hile bunlar.
Evet sana bir gol atayım o zaman.
At. Messi şuraya iyi vurur.
Sen benim şeyi görüyor musun?
Yok, görmüyoruz.
Hedefi görüyor musun? Görmüyorsun değil mi?
Yok. Ha, nereye atacağını çok iyi biliyorum.
Diyorsun.
Every player's dream only to Keeper to beat from the spot, and he's put it wide.
Oğlum dün pratik yaptıydım, attıydım ya.
Close miss, but still a miss.
<laughs> İyi yapmış. Aa,
Bentancur.
Oğlum şeyi tam ayarlayamıyorsun ya köşeyi.
Giving the ball to the opposition that time.
Yani ayar kaçıyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum.
Now can they make something happen?
Ya köşeleri atmak zor oluyor diye mi orayı da zorlaştırmışlar?
Coutinho.
vallahi bilemiyorum.
And the trademark blocked by Chiellini. Can they hit on the
Geri la, geri la, geri la.
Lan nereye pas atıyorsunuz?
break? Couldn't hang on to it again.
Dayı oğulları.
Looked as though they might make real progress on the counter-attack. Not so. Lenglet. And continues his run.
Jordi Alba. Jordi Alba.
Şimdi bu adamla ellerim düşer yine penaltı olur.
Trying to chisel a chance out of it.
Top hala kendisinde.
And a fine cross.
Dışarı çıkardı.
And he did what he had to do defensively.
Yalnız çok ping var ya.
Evet.
Dybala.
Ya ona atmıyoruz dayı oğlu.
Well, there to intercept.
La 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 la.
It's a good-looking ball in behind. Paulo Dybala in a potentially productive.
Keşke
Kaleci.
Well, they can say a big thank you to the goalkeeper.
bildiğim gibi
That was inspirational.
Well, that's as good as a goal at the other end. Brilliant save
Ki son anda müdahale.
şu telefonun bir internetini kapayım da. Ping yaratıyor herhalde. Başka ne varsa kapatalım. Evet, devam. Ben hazırım.
Bir saniye. Geldim ha.
Tamam, hazırım.
from the keeper.
O zaman şu Ronaldo'nun bir kafa golü var.
Diyorsun.
Played into the centre of the box. And thwarting his opponent in the nick of time.
Burada ama iyi olmadı.
So the corner played into the box. Not to be this time. Really closing him down. Possession changing hands. Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in.
Ansu Fati.
It is to be a throw-in.
Benim. Taç benim. Nasıl ha?
Well, on you go, says the referee. Advantage. Alex Sandro. Paulo Dybala waiting.
Of, tehlikeliydi.
Bu ne kadar kötü bir vuruş ya.
Not clinical enough with the header link.
<laughs> Bomboş top.
Well, headers are always difficult.
Tehlikeliydi.
It's all about timing, and he got the timing completely wrong there.
İçeriği kat ettiler de.
Sergio Roberto. Couldn't keep the ball.
Güzel. Ben de onu
Güzel.
Has gone over the touchline for what will be a throw-in.
atacaktım da o adamın taç çizgisinin dışında ne işi var? <laughs>
Cristiano Ronaldo. Good defending to prevent the chance.
Bravo oğlum, bravo.
Crossing opportunity.
Bir anlaşmazlık.
He read it well defensively. Any sort of lead is important.
Sal araya koçum.
They have the lead.
Hadi be.
What have you made of it so far?
Well, it's all going well for Barcelona. Just, it's tight. Control of the ball is key when a game's like this. They have the players to do it for sure, though. But they'll be the happier of the two teams at half-time.
Oh, big chance! And the cross smuggled away.
Out.
Benden diyor dayıoğlu. Griezmann.
Coutinho. Now Busquets.
Orta bomboş.
What can they do from here? Messi. That is a tackle and a half.
Onu atmadım lan.
And mistimed the run, sadly.
Offside.
That's offside.
Saç tabii. Hoca bitir ilk yarıyı. Hoca.
Bentancur.
Ha, gole gidiyordum ben ama.
Well, the first 45 minutes have come
<laughs>
Bırak şimdi. O kadar uzattı.
and gone.
Bir değişiklik yapacağım Mehmet'im.
Ben de bir talimat değiştireyim.
Dembele gir bakayım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ben de verdim. Hazır.
İşte bakalım.
As anticipated, plenty of talking points so far. And now the second half is underway.
Bentancur. Dybala. Arthur has it. Cuadrado. He has time to play it over. Rabiot. And the keeper had the measure of it.
Tehlikeliydi.
Well, chasing the game, but now a corner. And now the delivery. Able to get his body in the way. Well, the cross goes in, but there's no one available to snap onto it.
Ya o ne biçim vur?
Güzel güzel böyle devam.
Oh, he's missed it, Lee.
Still plenty of time to go, Derek, but they won't get a better chance than that.
Adamlar kazma, ben ne yapayım?
De Jong. Now Jordi Alba. Well, he's almost been hassled out of play here.
Güzel. İte ite taca götürdüm.
Ha, çok ping var ya.
Well, the visitors very much dictating the tempo over the last 15 minutes or so.
Fena.
Surely if they keep controlling the middle of the park like they have done, the equaliser will come.
Dybala. And here's Arthur. Cuadrado. Excellent defending. Bodies forward, and the break looks on.
Cristina Hernández. Repetimos, Cristina Hernández.
Oh, that's an interesting pass.
Acérquese a recepción. Su hermano la está esperando.
Courageous goalkeeping, but he's got the ball.
Çektim arkadan.
Well, you have to be brave, don't you, diving at the feet of a player like that. Good goalkeeping.
And he read it well.
Hatalı paslar.
Dybala. Here's Ronaldo. It's a weighted pass. Flag up, tight offside.
Güzel.
Piqué. Sergi Roberto.
Baskı yaparsan mi?
Ya ne?
Lionel Messi.
Bir takılma oyun ya. Titreye titreye gidiyoruz valla.
Trek.
Good-looking sequence.
Geç oğlum sen geçersin.
And the referee has given the advantage to Barca. Lionel Messi! Well, it took a deflection. That'll be a corner.
Oo.
Not the result from the set piece they were looking for.
Oo.
Ya geri zekalı.
Bentancur. It's with Dybala. Cuadrado.
Bak. Bak.
Cristiano Ronaldo. Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Here's Ronaldo. Alexandro. And will it be the leveler?
Kal karşısında lan.
Ronaldo! There it is! And they're right back in this now.
Ters ayak güçlü adam.
Oh, what a crucial goal that could be in the title race.
Gol del equipo visitante.
Need to keep pushing, though. They need another.
Para que no se diga.
Even Steven, one apiece in this match.
Con el 7, Ronaldo.
Resultante importante.
How can he take them on and beat them?
Ya adamın yanına ben yaklaşamıyorum. Nasıl yapacağım onu?
Useful looking ball.
Ben de yaklaşamıyorum.
It could be up for grabs.
Nasıl oğlum sen sürekli dibimdesin baksana.
Ha o
So 20 minutes to go.
mesela stoper markajdaydı.
Promising move from Barcelona. Clean through he was then.
Stoper markajda mıydı?
Fluffed his lines, Lee.
Ha,
Well, he just put his head down, Derek, and hit it. He's got to do better than that.
onun yanındaydı. Yoksa ben
So a personnel change then.
hani adamın üstüne yapış diye bir tuş yok.
Atención, mete a un hombre de refresco el Barcelona.
Ama yanına böyle geliyor koluna moluna giriyor.
Sale del terreno de juego
He, yanına
Bir şey oluyor yani.
5, Sergio Busquets.
yönlendiriyorum. İti üzerine yaklaştırıyorum işte.
Merih Demiral.
Estará en la cancha con el 8,
Ya işte benimki yaklaşmıyor ama.
Arthur has it.
Pjanic.
O yüzden yani şeye basıp şut tuşuna basıp
Cristiano Ronaldo. Danilo.
Müdahale.
ayakla müdahale ediyor onu yapamıyorum.
Options in the centre. Real chance. Splendid save from the keeper. Danger averted.
Yeah, he didn't have long to react to that, but you have to praise his reflexes there.
Taç atmaya giden yok hadi la.
Substitution time it is. He's driven in the corner.
O ya
Crucial intervention just then impending danger.
Ya kornerlerde de hiç uzaklaştıramıyorum ben. Hep rakip vuruyor.
He's given us away.
şuta 2-3 kere basıyorum. Başka bir şey yaptım yok.
Ben de basıyorum.
And scope for them to produce something exciting. An alert piece of defending. Could be a chance to break here. Oh, a perfectly timed pass. The keeper making sure.
Ah be.
<laughs> Yine penaltı.
Penaltı.
Has pointed to the spot. A penalty it is, and a chance for them to forge ahead.
Hiçbir şey yapmasam yine iyiydi.
Well, it had to be a penalty, and a booking
Bu sefer atar mı o Mehmet?
At.
part of the story as well.
Şöyle at. Bak şöyle at.
Allah Allah.
And he's on the spot. Good heavens.
Oğlum sonradan kırmızıya dönüyor.
Been there, I don't know if you have, Derek, but I have,
Bu nasıl iş ya?
Çok mu basıyor?
and he's missed, and it's a terrible, terrible chance to let go.
Yo.
İki kere mi basıyor?
There's a good reason why I haven't been there, Lee.
He iki kere basıyorum.
Bence bir kere bas. Ne gerek var iki?
Rabiot. Well, I'm sure they're conscious of the time situation.
Bilmiyorum ki niye iki kere basıyorum.
Vururken fake atsın diye.
And remember, they do require maximum points from this game if they have designs on the title.
Yo.
And he's in.
Penaltı.
Öyle kayacaksın oğlum kayarsan.
<laughs>
And every corner counts at this juncture.
Movimiento en el banquillo visitante. Va a
Time for a change.
Then.
Una sustitución. A descansar a la banda con el 5.
And he's fired over the corner.
Entrará en el terreno de juego con el
Goalkeeper's ball, it was always going to be that way.
Gitun.
8, Ramsey.
Gitun ileri.
Chiellini koş. Güzel.
<laughs>
Tut. Al benden de sana. <laughs>
Kaynatma Mehmet.
And 5 minutes to go.
Bak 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 bak.
Hop.
Bak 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 bak.
Beleş. Aa, ulan be.
Son anda çizgiden. Yürü lan Messi.
Counter-attacking, very much an option. Using all his defensive acumen to cut it out.
Messi acayip markaj var ya.
3 stoperim bundandır.
Alexandro. Well, can they nudge in front late on here? Oh, good vision. And in it goes!
Ya oğlum 90'da yapılacak iş mi ya?
We can't say yet for sure, but it could be a title-winning goal.
YouTube'da izlersin.
So important that, Derek. Can they keep their nerve now?
İzleriz.
Drama.
So they're playing one more.
Sarı kırmızıdan başka bir şey yok Pink'te.
Will Barcelona be able to bounce back?
Parece que aquí la temperatura ha bajado un par de
Harbiden la.
Ha,
grados. Con el 8, Ramsey.
Dün arada bir yeşil oluyordu hiç olmaz.
bugün
Dybala. Did well to win the ball back. And there goes the final whistle. The league title secured. The players have done their jobs,
yakındı ama. <laughs> Olacak.
Aynen.
and now they can let loose and savour it.
Maçın adamı kim? Kaleci mi?
Well, just look at the scenes down there, Derek.
Maçın adamı Ronaldo'dur ya.
They deserve it too. They've been the better team for me throughout this season.
Ne lan kupa töreni var.
All that hard work on the training ground.
<laughs> Ne maçıydı kupa töreni oldu.
Now they can relax a little bit and really
O harbiden kupa töreni var.
İlginç.